Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Koop-İş Sendikası'ndan bir açıklama gelmişti. Milli Eğitim Bakanlığı toplu iş sözleşmesine dahil bunu sizlerle paylaştım. Bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nın mağduriyetleriyle ilgili bir konuşma yaptım. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçelim. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın toplu iş sözleşmesi olacaktı önümüzdeki günlerde, biliyorsunuz. Şimdi bu konuda bir açıklama oldu. Hepimiz dört gözden toplu iş sözleşmesinin yapılmasını bekliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda arkadaşlar yirmi yedi Mayıs itibariyle bunun başlanacağı söylendi. Ne kadar sürer Allah biliyor. Biliyorsunuz iş işçiye geldiği zaman, işçinin lehine bir şey olduğu zaman her şey yavaştan gider. Yavaş ilerler bizim canımız ülkemizde. Şimdi güzel haber diyorum. Başta da güzel haber yazmışım ama bu böyle olmuyor arkadaşlar. Güzellik anlayışı bununla kalmıyor. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nda hepimizin bildiği gibi çok büyük problem var. Neydi bu problemimiz? Milli Eğitim Bakanlığı on iki ay çalışamıyor. on ay çalışıyorlar, iki ay işsizler, maaş alamıyorlar. Evlerine, barklarına para getiremiyorlar, maaş sokamıyorlar. Zaten borç yüküyle zar zor geçinmeye çalışan bu Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçiler için çok zor bir iki ay başlıyor arkadaşlar. Haziran ayında da yaklaşık otuz iki bin tane işçinin çıkışları verilecek. iki ay boyunca bu işçi dostlarımız evlerine maaş getiremeyecek, faturalarını ödeyemeyecek, kredilerini ödeyemeyecek. Her zaman söylediğim gibi hani bu işçiler yedi bin lira, yedi bin beş yüz lira gibi bir maaş alsa da desek ki ya biriktirir iki ayda öyle geçinir diyebilsek, bu da yok. üç bin beş yüz üç bin altı yüz lira maaşa mahkum edilmiş bu işçiler zaten geçinemezken bir de iki ay boyunca böyle problemler, sıkıntılar oluyor. Sıkıntı çekmeye de devam ediyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçiler toplu sözleşmeyi bekliyorlar. Toplu sözleşmede bunun çözülebileceğini düşünüyorlar. Fakat bu durumda da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Üzgünüm ama bu sıkıntı toplu sözleşmeyle çözülebilecek bir sıkıntı değil diye düşünüyorum. Bu konuda bir K Y K veya bir yasa çıkması lazım. Cumhurbaşkanımızın bu konuda K Y K vermesi lazım, bir müjde vermesi lazım diye düşünüyorum. Problemler bildiğiniz gibi bitmiyor. İşçilerin talepleri var, istekleri var. Ama en büyük istek tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki işçiler adına olacak. Bunun haricinde bütün kamu, kamu kurumlarında kamu çerçeve protokolünü bekliyoruz. Biliyor, bildiğiniz gibi. Kamu çerçeve protokolünden de tabii ki isteklerimiz var, taleplerimiz var. Şimdi bilmeyenler bizi şöyle sanıyor. Eski işçiler altı buçuk yedi bin lira maaş aldığı için bizi de öyle sandıkları için ya arkadaş sizin de isteğiniz bitmiyor gibilerinden şeyler söylüyorlar.
O kötü niyetli insanlara, art niyetli zihinlere de şunu söylemek istiyorum ki bizler üç bin lirayla üç bin sekiz yüz lira arasında maaş alan işçileriz. Ne tayin hakkımız var, ne özlük hakkımız var. Bunlar olmadığı için isteklerimiz çok gibi geliyor. Fakat zaten olması gereken şeyler bizde değil, yok. Daha önce elimizden yüzdelik farklarımız da alındı. Böyle de bir problemimiz vardı zaten. Bizim taleplerimiz var, isteklerimiz var. Ben her gün yayın yapıyorum. Sesimizi belki biri duyar diye ama kimsenin de duyduğunu düşünmeye başladım. Artık benim de hevesim kalmamaya başladı bu konuda. Çünkü işçi için elini taşın altına koyan hiç kimse yok. Görmüyorum, duymuyorum. Nedir bu taleplerimiz? Bir kere eşit işe eşit ücret olmalı. Ücret eşitsizliği ortadan kaldırılmalı. Yine ücret skalalarımız düzenlemeli. Brüt yevmiyemizin en az yüz elli yüz altmış T L bandına getirilmesi gerekiyor. İşçilerin yüzde yetmişi yüz on dokuz T L brüt yevmiye ile çalışıyor. Hepimiz biliyoruz. Şimdi bildiğimiz şeyleri söylüyorsun diyorsunuz ama aslında ben bunları sizler için değil, duyması gerekenler için söylüyorum. Bizler bunu yaşayarak en acı şekilde biliyoruz zaten. Yine kamuda tayin hakkı getirilmeli. Aile bütünlüğünün düzelmesi için tayin hakkı muhakkak olmalı. En temel eğitim ailede başlar diyoruz ama altı yüz doksan altı K H K ile atanan işçiler aile düzenini kuramıyor. Birbirlerinden ayrı, çocuklarını geliştiremiyorlar. Çocuklarını yaşatamıyorlar. Güzel bir aile havası, hayatı yaşatamıyorlar. Bunun çözülmesi lazım. Yine ünvan değişikliği, görevde yükselebilme gibi sınavlara işçilerin girebilmeleri lazım. Sonuçta çok değerli işçiler var. Her şeyden anlayan, her şeyi bilen işçiler var. Bu işçilerin yıpratılmaması lazım. Sağlık Bakanlığı'nda dertler tasalar zaten bitmiyor. Her işe koşturulan, bir de üstüne üstlük hemşiresinin onun bunun çayını kahvesini yapan, egosunu çeken oradaki sağlık işçileri ek ödemeden yararlanamıyor. Her konuda sağlık işçisiniz derken iş çalışmaya geldiği zaman, iş para vermeye geldiği zaman ne hikmetse bu arkadaşlar sağlık işçisi olmamış oluyor. Bu konuda da acil bir devlet büyüklerimizin çözüm bulması lazım arkadaşlar. Ben şimdi böyle konuşuyorum da bazı arkadaşlar, art niyetli arkadaşlar bana boş konuşuyorsun diyorlar. Ben de artık gerçekten boş konuştuğumu düşünmeye başlıyorum. Neden diye sorarsanız çünkü gerçekten bizim sesimizi kimse duymuyor. Biz burada hep beraber işçiler olarak emek veriyoruz ama bizi duyan maalesef ki maalesef yok. Ne zaman sesimizi duyacaklar, ne zaman bu işler, problemler çözülecek? Ben merakla bekliyorum. İnşallah bir an önce çözülür arkadaşlar.
Ve her zaman söylediğim gibi bütün yayın yapan YouTube kanalları olsun, internet siteleri olsun İşkur adına. Bu konuda ortak bir payda toplanıp bir ses getirilecek bir şeyler hazırlamamız lazım. Biliyorsunuz artık sosyal medya üzerinden oluyor bu işler. Artık sesimizi duyurabileceğimiz yerler sosyal medya hesapları. Bu yüzden hepsinden de ricam toplanalım, bir video yapalım. Hepimiz aynı anda bunu paylaşalım. Videoyu kimin yaptığı da önemli değil, haberi kimin yaptığı da önemli değil. Hep beraber bunu paylaşalım. Twitter etkinlikleri yapalım. Yeter ki artık bir şey yapalım. Çünkü fiziken artık bir şey yapamıyoruz. Bari sosyal medyadan, sosyal mecralardan bunu yapalım sevgili dostlarım. Şimdiye kadar bana çok destek oldunuz. Artık benim de sesimiz duyulmadığı için biraz moral bozuk şekilde yayınlar yapmaya başladım. Size de çok teşekkür ediyorum. Beni her zaman heveslendiriyorsunuz. Her zaman da destek oluyorsunuz. Artık hepimizin de bildiği gibi ben altı yüz doksan altı K H K'lı bir gencin hikayesi diye bu yola başladım. altı yüz doksan altı K H K ile İşkur'a atanmış, toplu iş sözleşmesi yapılmamış, üç bin lira maaş alan bir temizlik görevlisiyim. İnşallah bizlerin yüzleri güler, inşallah güzel şeyler olur diyorum. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Bundan sonra destek vermeye devam ederseniz sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Daha güzel günlerde bir araya gelmek üzere inşallah. Hayırlı günler.